Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. Emre hazır bina meçhul mana müzakeresine devam ediyoruz. Mütekellimlerdeyiz, yani konuşan kişilerdeyiz. Cümlelerimiz li unsar, linunsar, linunsar. Ortak noktaları emre hazır olmaları. Emir neydi? Emir nedir? Olumlu talep, olumlu istektir. Hazır ise bu isteğimizi karşımızdaki kişiden yapmasını istediğimizi gösterir. Kayda dikkat edeceğiz. Bina meçhul, edilgen fiil. Yani meçhullerde fiili yapacak kişi değil de fiilin yapılacak kişiyi gösterdiğini unutmuyoruz. Uygulamalarda buna dikkat edeceğiz. İlk cümlemiz li unsar. Li unsar cümlesinin manası emre hazır bina meçhul, nefs mütekellim vahde, konuşan kişi tekil, manası yardım olunayım ben gelecek zamanda. Bu manayı ve bu kalıbı ezberliyorum, eşleştiriyorum. Bunu unutmayacağım. Bu yapılması gereken hareket. Sadece li unsar kalıbından neler anlaşılabilir? Karine okuması yapmamız lazım. Burada da şu var. Bir, edatlar fiillerin başına geliyor. Fiillerin başına gelen edatlara dikkat ederek o fiilin, o cümlenin neyden bahsettiğini tespit edebiliyoruz. Buradaki li emir lamıdır. Bu cümlenin talep için olduğunu gösteriyor. Emir lamı fiil muzarinin cem müennesleri dışında cem müennes lafızlarına etki yapmaz. Geri kalan lafızlarda etki yapar, değişiklik yapar. Burada unsaru idi, harekenin düşmesi buradaki değişikliktir ve fiili muzari emre dönüştürür. Olunayım manası, emir manası birden kaynaklarını unutmuyoruz. Muzari harfinin hemze olması konuşan kişi tekili gösterdiğini, nun satra'nın fiilin kök harfleri yardım gösterdiğini unutmuyoruz. Şöyle diyelim size, muzari harfinin hemzeyle başlaması sondaki özne ekine ihtiyaç bırakmaz. Yani tesniye elifi, cem müzekker vavı, cem müennes nunu, müfret müennes muhataba yasına ihtiyaç bırakmaz. Çünkü özne buradaki muzari harfinin hemzesi özneyi gösteriyor, ben diyor, ene olduğunu gösterdiğini unutmuyoruz. Burada anlaştık. Konu şu, buradaki harekeler, işte harflerden bunları anladık. Fiilin harekeleri ise malum ve meçhul manasına karar vermemize etki yapıyor. Burada muzari harfi olan hemzenin dammeli, malumlarda sadece muzari harfinin fethası bunu ifade ederken meçhullerde muzari harfinin dammesi aynı fiilin fethası olması lazım. İki harfin hareketine dikkat ediyoruz. Buradaki bu hemzenin dammeli olması, aynı fiilin satın fethalı olması da meçhul manasını ifade ettiğini unutmayalım. Meçhul manasına dikkat edeceğiz. Mesela malumlarda şey gelmez, mütekellimler gelmez. Et değil de olun manası oluşturduğunu bilelim. İkinci cümlemiz linunsar. Linunsar cümlenin manası şu. Emre hazır bina meçhul.
Nefs-i mütekellim mâle gayr, konuşan kişi çoğul. Manası yardım olunalım biz gelecek zamanda. Konuşan kişi ama yanında başkaları da var. Bunu unutmayalım. Biz diyen kişi bu kişinin yani ikiye de işaret edebilir, 3 ve 3'ten fazlasını işaret edebilir. Kaç erkek kaç kadın olduğunu şöyle diyelim. Biz diyen kişi bunların hepsini bilir olduğu için bunların hiçbirisine ihtiyaç yoktur. Bu kenarda dursun. Sadece bu kalıbın, bu mananın bu kalıba ait olduğunu, bu kalıptan da karineyle neler anlamamız gerektiğini müzakere edelim. Edatlar fiillerin başına geldiği için edatlara dikkat ederek o fiilin, o cümlenin neyden bahsettiğini anlayabiliyoruz. Li burada bu cümlenin talep için olduğunu gösterir. Emir için olan lam, li, muzarinin cem müennes lafzı dışında bütün lafızlarında etki yapar, değişiklik yapar. Nun saru de harekeyi düşürerek buradaki etkiyi göstermiştir. Bir. Muzari'yi emire dönüştürür. Bu da ikinci yönüsü. Onu olunalım manası da emirden kaynaklandığını unutmayın. Muzari harfinin nun olması konuşan kişi çoğulu gösterir. Yani bizi gösterir. Bu iki ve ikiden fazla olduğunu gösterir. Biz diyen kişi zaten bunu bilir. Nun, sat, ra da fiilin kök harfleridir. Yardımı gösterir. Bu kadar. Burada şu inceliği paylaşalım. Muzari harfinin nun olması diğer özne ekinin gelmesini engeller. Bunu unutmayın. Diğer özne ekinin gelmesini engeller. Onun için tesniye elifi, cem müzekker vavı, cem müennes nunu, müfret müennes muhataba yasına ihtiyaç yoktur. Nun zaten biz diyor. Burada öznenin de nahnu olduğunu bize gösteriyor. Nedir? Öznenin gizli özne olduğunu, zorunlu gizli özne olduğunu bize hatırlattığını bilelim. Sadece burada bunların hepsi fiilin harflerinden anlaşıldı. Fiilin harekeleri bize malum veyahut da meçhul olmak kararını veriyor. Malumlarda sadece muzari harfin fethası malum olduğunu yeterliyken, malum olması için yeterli bir işaretken, meçhulde muzari harfinin dammesi aynel fiilinin fethasına ihtiyacımız var. Burada muzari harfinin nunu dammelidir, aynel fiili sat fethalıdır. Bu da olunanın biz manasını oluşturuyor. Bu beraberlik yani nefs-i mütekellim mal gayr 2 ve 2'den fazla kişi işaret eder. Bunu da zaten biz diyen kişi bunun sayısını ve cinsiyetini bilir. Buna ihtiyaç yoktur. Kıymetli kardeşlerim, Emre Hazır Bina Meçhul mana müzakeresinin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bize ayırdığınız zamana değmiştir. Kur'an okumayı biliyorsan, manasını merak ediyorsan ve bu konu hakkında gerekli zamanı ayırabileceksen 3 kitap okuman sana yeterli. Emsile için, Kur'an-ı Kerim'deki kelimeler için emsile kitabı, fiiller için bina kitabı, Kur'an-ı Kerim'deki hareketler için avamil kitabı yeterlidir. Bu üç kitabı kaliteli bir şekilde okuyan kardeş, kişi bunun Kur'an-ı Kerim'in yarısından fazlasına çok rahat hakimiyet olur. Gördüğünde o kelimeler hakkında, o mana hakkında bilgi o sahibi olacağından emin olabilirsiniz. Bunun için Bu iş kitabın müzakeresi kanalımızda bulunuyor. Müzakeresi kanalımızda bulunuyor. Videonun açıklama kısmında da tanıdığımız kıymetli hocalarımızın kanal bağlantılarını sizinle paylaşıyoruz. Oradan da dersleri takip edebilirsiniz. Doğru hareketin şu olduğunu hatırlatarak devam edeyim. Herhangi bir sosyal medyada bu üç dersi anlatan hocaların derslerinden birer tane dinleyin. Başta bu zamanı vermeniz sizin lehinizde olacaktır. Dersi hangisi size hitap edecek şekilde anlatıyorsa o hocayı dinlemeniz o dersi başarım oranınızı artıracaktır. O hocadan takibinizi yapın. Sadece derslerde detaylar ele alınmaz. Müzakerelerde detayları ele alıyoruz. Aynı hocanın dersini bitirdikten sonra mutlaka kanalımızdan o dersin müzakeresini dinleyin. Detayları görün. Ve bu detayları biz ayet uygulamasıyla da kalıcı olmasını sağlıyoruz. Kanalımıza da Emsile ayeti uygulamaları, bina ayeti uygulamaları, avamil ayet uygulamaları diye oynatma listesi oluşturduk. Burada da Kur'an-ı Kerim'de geçen cümlelerden uygulama yaparak kalıcı olması sağlıyoruz. Faydalanıyorsanız kanala abone olmayı, faydalandıysanız beğenip fayda miktarını bize beyan ederek etkimizin ne olduğunu göstermeniz bize kaliteyi arttırmamız için faydalı olacaktır. Bir en düşük, 5 en yüksek olacak olan şekilde size olan faydamızı bize beyan ederseniz memnun kalacağımızı teşekkür ediyoruz. Bir sonraki müzakeremiz nehi hazır binay malum olacaktır. Bir sonraki müzakeremizde buluşuncaya kadar her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsan tüm sevdiklerine beraber Allah'a emanet ol. Selamun Aleyküm.